Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar bugün GTA San Andreas oynayacağız. Kuzenimle beraberim.
Evet, benim adım Ayaz. Bu da benim Alperen. Ben de Ayaz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben oynuyorum.
Özel olarak şarkı açtık. Hızlı bir basıyor da ya Alperen. Hızlı bas, hızlı.
Tam basıyor.
Arabadan gaz pedal.
Arabada gaz pedal otoyu aldım.
Araba salıyorum ki iyi olsun.
Sallama. Göremezler ki.
Biraz da görmesin. <laughs> Paramız bu kadar. Evet arkadaşlar, polis geldi gördüğünüz gibi şöyle.
Gelmedi.
Tam da 6 tane yıldızımız var. Şöyle mesela gösteriyorum Alperen, bak sarı. Yani kaçmalısın.
Anasını satayım, vallahi geldi. Çarpayım mı polisi?
Çarp çarp iyi olur.
Düşmanımız geldi, çekil.
Kaç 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 kaç, hızlı koşsana, bassana arabaya.
Lan ben senin arabadan indirdim. Arkadaşlar savaşıyorum. İnşallah vururum. Geberdi.
Alperen.
Videomuz bu kadar değil mi?
Yok. Biraz da şey yap.
Tamam ama düşmanımız sürekli geliyor. Bu nasıl bir oyun?
Alperen.
Arkadaşlar şimdi kuzenim tuvalete gitti de. O yüzden ben oynayacağım. Zaten ben oynuyordum. Şimdi izleyin. Şu ambulans alalım mı? Alalım arkadaşlar. Hemen binelim. Bindik. Ambulans görevini başlatmak için ve bitirmek için iki tuşuna basınız.
Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. 2 dakikalığına tuvalete gittim.
Arkadaşlar biraz korna.
Şu iki.
Hemen mavi olan yere git Alperen. Şöyle arkadaşlar size de göstereyim şu mavi yer.
Gidemezsek ölüyor muyuz?
Bak süre var. Burada arkadaşlar. 58 saniye.
Tamam git. Bu arada o polis mi?
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben biraz Azerbaycan da biliyordum da. O yüzden öyle oldu. Mavi yere git dedik. Çok uzakta kaldın.
Oğlum gidiyoruz orada işte.
Sen ya da görevden çık ya. Biraz arabadan gaz pedal yap. Şarkıyı açalım da.
Kanka geldim.
Kanka bunu al götür, ondan sonra görevi bırak ya.
Bin. Lan bin.
Bas bas bas.
Nereye gideceğim?
Hastaneye tekrardan.
Hasarı olan yere.
Sen biraz ama yolu uzatıyorsun. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz duvarı gösterdim de size. Lan 10 saniye daha. 6, 5, 4, 3, 2, 1 görevden ayrıldın Alperen. Hadi arabadan gaz pedal oynayalım ya. Hadi geç geç.
Ambulans görevi bitti diyor.
Alperen. Hadi bak. Sen basa dur, ben bir yerden açacağım aga arabadan gaz pedalı. Bekle 2 dakika bir ben şuradan.
Ama düşmanımız gelirse.
Dur 2 dakika bir ben şuradan. Sen hızlı şey yap. Arabaya bas sen ilerle.
Tamam ben ilerlerim.
Ben bir yerden açacağım işte. Açıldı.
Düşmanlarımız.
Çok hızlı git.
Arkadaşlar turbo basıyorum, turbo.
Bas bas.
Yay!
Oh yeah man. Hadi fuck you. Hadi fuck Bill.
Şu an videoyu durdurmuş muydun az önce?
Yok. Devam ediyordu.
Baksana.
Arabana tekerleği göster. Bir daha bak. Bir polisiz. Alperen şu an mik mi geldi şu an. Teker.
Kanka öyle denmez.
Bum. Arabadan gaz pedal.
Ona bir daha bini.
Arabaya attım. Kazamada gaz pedal.
Sallama, göster düzgünce. Ha.
Ya yapma.
Like atın, abone olun.
Ve linç atmayın arkadaşlar. Çok kötü bir şey.
Alperen şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar. Sayfamıza yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like abone olmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar videomuz burada bitiyor.
Like atmayı unutmayın. Bir de kötü yorum yapmayın. Bize kadar yeter.